Gel bili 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 bili. Onur sen de söyle. Gel bili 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 bili. Burada çok tavuklar var baksana. Onur. Bakın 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 bir sürü tavuklar var burada. Horoz nereye gitti? Devran horoz nereye gitti? Horoz hangisi mi? Bak şurada horoz var. Dur dur bakayım bakayım bakayım. Horoz. Horoz. Horoz yok, horoz yok. Yok ama bak şimdi. Ekmek alalım. Bun, biraz yemek, mama verelim, yemek verelim bunlara, tamam. Söyle.
Baba.
Av nerede?
Burada.
Hani? Yok yok orada yok. Hadi ekmek alalım, biraz ekmek veririz tavuklara, tamam mı? Gel bili bili de bakayım. Gel bili bili bili. Ekmek atın. Bak horoz da geldi buraya. Horoz da geldi. At ekmek at. At at, bekliyorlar bak. Ben de atacağım bak şimdi bak. Hop. Attım. Çok acıkmış tavuklar. Tavuklar çok acıkmış. Al bakalım. Hadi Onur. Sen de at. At abiyle birlikte at. Hadi sen at. Tamam. Al yerde bak yerde. Tavuklara at onları. Alın bili bili yapın bakalım. Bili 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 bili. Alın bakalım. Horoz sen de al horoz. Horoz sen de al. Devran horoz bekliyor bak. Horoz yemiyor bak. Al horoz. Horoz alana kadar çoktan. Ekmeğin yarısı gitti. Tut tut. Dur bu, bunu da al. Tamam mı? Dışarı. Bak ben horoza vereceğim horoza. Horoz al. Horoz. Al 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 al. Yok. Gel gel. Gel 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 gel. Hop. Bak şimdi bak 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 bak. Nasıl geliyorlar. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Abi çok güzel. Çok güzel.
Bana da ver.
Çok güzel. Bak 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 bak. Tamam bu son, tamam mı? Vallahi ekmek kalmadı hiç. Onur. Ekmek kalmadı. Bak şimdi bak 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 bak. Gel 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 gel. Buraya gel. Çok iyi ya. Yarışıyorlar bak bak bak. Son olarak horoz. Bu senin hakkın. Al. Yok horoz almadı. Onur hadi gidelim. Onur. Koşmayın. Koşmayın. Geliyorum. Koşmayın. Nereye gidiyorsunuz?